Mısır tarihindeki en gizemli şehirlerden biri. Tanis bir dönem Mısır'ın gücü ve zenginliğiyle yarışan bir başkentti. Fakat zamanla şehir terk edildi, taşları söküldü ve birçok yapı başka şehirlere taşındı. Bugün Tanis bir çölün ortasında sessizce duran harabelerle dolu. Ancak sessizliğinin altında çok büyük sırlar yatıyor. Arkeologlar Tanis kazılarında dev lahitler ve altın işlemeli mezar odaları buldu. Bu mezarlar o kadar iyi korunmuştu ki üzerlerindeki figürler binlerce yıl sonra bile canlı görünüyordu. Fakat Tanis neden terk edildi? Neden unutuldu? Neden tarihin gölgelerine çekildi? Bazı tarihçiler Nil Nehri'nin akışının değiştiğini ve şehrin stratejik önemini kaybettiğini söylüyor. Diğerleri ise siyasi çatışmaların şehri çökerttiğini düşünüyor. Ama ortada kesin bir şey var. Tanis bir zamanlar Mısır'ın kalbinde atan büyük bir güçtü ve bugün onun sadece taşları kaldı.